Lezzeti Yemek YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Arnavut ciğeri yapacağız. Ciğerleri küp küp doğruyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa geldiyseniz diğer videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yapabilirsiniz. Ciğerlerimizi küp küp doğradık ve ciğerlerimizin doğrama işlemi tamam. Doğranmış olan ciğerimizi bir süzgece alıp hem kanını süzdürüyoruz hem e, unlama işini e, süzgecin içinde yapıyoruz. Bir taraftan da e, tavamıza yağımızı aldık ve ısıtmaya başladık. Ciğerimizi unlarken içerisine bir tatlı kaşığı tuz koyduk. dört yemek kaşığı un koyduk öncelikle ve karıştırdık. Un koyma işlemine ciğer kanlı kalmayıncaya kadar devam ediyoruz. Rahat altı kaşığa yakın e, un koyduk ve karıştırdık. Ciğerimizi unlarken bir taraftan da yağımız kızmıştı. İçerisine ciğerleri tane tane koyduk ve ciğerlerimizi kızartmaya başladık. Ciğerlerimizi on dakikaya yakın kızarttıktan sonra çok fazla yakmadan ocaktan aldık ciğerlerimizi. Ciğerimiz pişti. Şimdi artık tabağa alacağız. Çok fazla yakmadan. İçerisine toz biber koyup ciğeri karıştırıyoruz. Artık ciğerimiz yemeğe hazır. İnşallah videomuzu buraya kadar izlemişsinizdir. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızı yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki tarif videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yapanlara ve yiyenlere afiyet olsun.